Değerli basın mensupları, bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeyiz ve Sayın Mansur Yavaş'ı tebrik etmeye, yeni dönemi için hayırlısı olsun dileklerini iletmeye geldim. Kendisi bizi belediye başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimizle birlikte karşıladılar. Ben kendisine yaptığım ziyarette Mansur Başkan bana Ankara'nın beş beyazını temsil eden çok güzel bir hediye verdi. Bu Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ikinci dönem mazbatasının sembolü olarak kendisine çok teşekkür ediyorum. Biz de kendisine hem Atatürkçü Düşünce Derneği'ne hem de Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağış yaparak kız öğrencilerin bursları için kendisine çiçek getirmek ya da bir hediye sunmak yerine diğer belediye başkanlarımıza da yapacağımız gibi onun adına bağış yaptık ve onu sunduk. Burası Ankara Büyükşehir Belediyesi. Burası Türkiye'nin başkenti. Bu belediye tasarrufun başkenti arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bütün belediyelere göndereceğimiz bir tasarruf genelgesi titizlikle hazırlanıyor. Bundan bilgi sahibisiniz. Tasarruf nedir, israf nedir diye tartışan, israf nedir diye bakacaklarsa 7 kere tasarruf genelgesi çıkarıp uymayıp 8.sini hazırlayanlara baksınlar. Tasarruf nedir diye bakacaklarsa başta Ankara Büyükşehir Belediyesi olmak üzere tüm büyükşehir belediyelerimize, yönettiğimiz belediyelere baksınlar. Biz tasarrufu ön plana alan, israfı bitiren, hizmeti getiren belediyecilik anlayışına sahibiz. 31 Mart'ta bu anlayış ödüllendirildi. Bu anlayış 31 Mart'ta Ankara'da 10 kişiden 6'sının oyunu aldı arkadaşlar. Dile kolay %60 oy aldı. Çünkü bu anlayış çakarlı arabalarla, uzun konvoylarla, korumalarla, bütün bir trafiği felç eden 300 araçlık konvoylarla değil, bir minibüsle, bir eşlik eden araçla, sokakta yürümesiyle, eşiyle alışveriş yapmasıyla ve vatandaşın derdini bizzat dinlemesiyle öyle erişilemez değil, halkın içinde, halkın kendisinden bir belediye başkanının neler yapabileceğini gösterdi. Bir tabu yıkıldı Türkiye'de arkadaşlar. Ankara'daki sarayı gösterip, Ankara'daki uzun konvoyları gösterip, İtibardan tasarruf olmaz, millet gücü seviyor diyenlere karşı tasarrufu çok daha fazla seviyor. En güçlü olanın en mütevazı olduğunu millet biliyor ve ödüllendiriyor dedi. Bunu gördük, bunu yaşadık. Ben Ankaralılara Mansur Yavaş'ı anlatacak değilim. Yaptıkları baştan sona dayanışma belediyeciliği için, sosyal belediyecilik için, zaman zaman devletin yetişemediği yerde aşısından testine kadar yeni hasta çocuklar doğmasın diye erkenden tedbir almaktan tutun, karşılanmayan aşıların karşılanmasına kadar, bakkalda, eczanede veresiye defteri kapatılmasına kadar destansı bir belediyecilik anlayışını 5 yıl boyunca hayata geçirdi. Karneye de 5 yılın sonunda 5 peki aferini aldı. Mansur Yavaş'ın elde ettiği başarı şüphesiz tek başına elde edilmiş bir başarı değildir. Geçen dönem 3 belediye başkanımız, ikisi göreve devam ediyor. Çankaya Belediye Başkanımız siyasete devam ediyor. Üçünün emeklerini ayrı ayrı takdir etmek durumundayız. Ve bugün çok daha güçlü buraya geldik ama geçen sefer azınlıktaki meclis grubunun mücadelesini takdir ediyoruz. Ama bugün çoğunluk grubu olarak herkese şunu göstereceğiz. Biz gücü elimize geçirdiğimizde şımaranlardan değiliz. Kibire kapılanlardan değiliz. Yukarıdan bakanlardan olmayacağız. Belediye meclisine eşimizi dostumuzu işe sokmak için, onun bunun işini takip etmek için değil, biz belediye meclisine tam olarak da kimsesizlerin kimsesi olarak girdik. Cumhuriyet Halk Partisi kimsesizlerin kimsesidir ve arkamızda gördüğünüz başkanlarımız, yardımcıları, vekilleri ve belediye meclis üyeleri tam da bunun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçen dönem mecliste azınlıkken, birçok kararı alamazken, birçok yetki talebi reddedilirken bir destan yazdılar ve CHP belediyeciliği tescillendi ve şimdi bir 5 yıl daha görev aldılar. Ama bu 5 yıl, bu 5 yılın seçimlerin yapılacağı güne kadarki kısmı bu sefer Cumhuriyet Halk Partililer kamu yönetiminde çok iyiler.
Temizler, çalışkanlar, dürüstler, müsrif değiller, tutumlular arttırdıklarını da vatandaşın faydasına harcıyorlar dedirtip bundan sonraki süreçte genel iktidarın anahtarı da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çoğunluk grubunun koltukları da bu arkadaki Ankara Büyükşehir Belediye Meclis grubunun uyumlu, emek yoğun, yoksulu gözeten, vatandaşı düşünen icraatlarıyla gerçekleşecek. Biz bu takımın kaptanına da, ilçe belediyelerindeki kaptanlarımıza da, başkanlarımıza da sonuna kadar güveniyoruz. Her birisiyle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Bundan sonraki süreçte de belediyelerimizde iyi hizmet etmeye, iyi yapılan işleri yeni belediyelerimize örnek göstermeye, ortak proje havuzlarında buluşmaya, hazırladığımız eşgüdüm, eğitim ve denetim komisyonuyla hizmetleri ortaklaştırmaya, tek tipleştirmeye, yapılan hizmetleri üretimi sırasında ve devamında denetlenmeye ve tabi oldukları denetimlerde onlara destek verip en doğru şekilde teftişlerini geçirmelerini katkı sağlamaya devam edeceğiz. Üzerimize gelinmeye devam edileceğini biliyoruz ama onlara çok güveniyoruz. Kendimize çok güveniyoruz. Bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin çok daha önemli projeleri, çok daha önemli işleri yaptığını göreceksiniz. Son söz olarak Mansur Başkan'a teşekkür ediyorum ve diğer belediye başkanlarımıza örnek olacak bir çalışma yapmış. 5 yılın sonunda seçimden önce belediyede ve iştiraklerinde nereden aldık, nereye getirdik? Borç ne kadardı, şimdi ne kadar? İşte 1,5 milyar borç azalmış, onu tabloda görmek mümkün. Bunu yayınladı, bunu bastırdı, dağıttı. Adeta vatandaşa giderken kendi karnesini çıkardı, vatandaşın takdirine sundu. Karnenin not kısmına da 5 üzerinden 5'i, 5 peki aferini ve bir 5 yıllık daha görev yapmanın yetkisini aldı. Kendisine bu çalışmasından dolayı da özellikle teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkan, benim de bir sorum olacak müsaadenizle.
Tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmenizde Gezi tutukluları, Osman Kavala gibi konuların da gündeme geldiği konuşuluyor. Siz bunun Osman Kavala'yla ve Gezi tutukluları ile ilgili özellikle yeniden yargılama, tahliye gibi konularda atılacak olumlu bir adım bekliyor musunuz? Bu konuda umutlu musunuz? Ben de bunu sormak istiyorum.
Bu konuda en yoğun beklenti İş adamlarından tutun, Türkiye'nin ekonomisi iyiye gitsin isteyen herkesin beklentisidir. Çünkü Gezi davası, bu konudaki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı ve Anayasa Mahkemesi kararı ayrı ayrı uygulanmadığı için Türkiye'de hukukun üstünlüğü olmadığını, hukuki öngörülebilirlik olmadığını, insanların önünü göremediğini, böyle bir ülkeye yatırım yapılamayacağını, kredi verilemeyeceğini, verilen kredinin riskinin yüksek olduğunu ve doğrudan ekonomiye dahi olumsuz etkisi olan bir durum olduğunu bir kere bu yönüyle anımsatalım. Ayrıca insanlar Gezi'yi bütün bu ülke gözleri önünde yaşadılar. Ben Sayın Erdoğan'a özellikle Tayfun Kahraman'ın Bülent Arınç'la ve kendisiyle yaptığı konuşmayı satır satır hatırlattım ve belgeleri kendisine bıraktım. Sayın Erdoğan'a şunu sordum. Dedim ki Bülent Arınç'la görüştüğünde siz yurt dışındaydınız. Cumhurbaşkanı dönmesin. Bakanlar istifa etsin. Yönetimi bize bırakın dedilerse hiçbirini içeriden çıkarmayın. Bu darbe girişimidir. Ama ne demişlerdi? Ağaçları kesmeyin, buraya kışla yapmayın, Atatürk Kültür Merkezi'ni yıkmayın, bir de gaz fişeğini silah gibi kullanmayın. Bu talepler son derece masum talepler. Sonra Tayfun Kahraman yine birlikte olduğu oda başkanlarının başkanlığını da yaparak platformun Erdoğan'ı ziyaret etti gelince. Çıkıştaki açıklamasını okudum. Başbakanımız diye başlayan ve olumlu atmosferde geçti. Ağaçlar kesilmeyecek, yargı kararı beklenecek, referandum yapılacak, halk istemezse Topçu Kışlası inşa edilmeyecek. Artık Gezi Parkı'ndaki Gezi sakinlerinin takdirine sunuyorum bu olumlu yaklaşımı demiş birisi içeride yatamaz, yatmamalı. AİHM kararına rağmen inatlaşılmamalı. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen bir milletvekili hapiste tutulmamalı. Sayın Kavala'nın AİHM kararı, ben geçtiğimiz günlerde Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde tam günlük temaslar yaptım. Konseyde konuştum. Bütün grupları ziyaret ettim. Çok sayıda devlet başkanıyla görüştüm. Ve bu devlet başkanlarıyla görüşürken de hep karşımdaydı. Türk heyetini ziyaret ettim. 18 kişiler, bir odaları var. Tuğrul Türkeş Başkan ve Hangi partiden olursa olsun hepsinin derdi şu. Burada ağzımızı açsak karşımıza Kavala çıkıyor diyorlar. Ve bir mahkemeye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aynı şehirde Strasbourg'da bu mahkemenin kararına uyulmayınca bize burada adım attırmıyorlar diyorlar. Saati soruyorsun, saati niye soruyorsun? Sen önce Kavala'yı çıkar diyorlar. Türk delegasyonu her partiden oluşuyor. 18 kişiler. Daha geçen gün o delegasyon Kosova kararında 18'de 18 oy verdi. Meclisimizin en seçkin, orada bizi temsil edebilecek, eğitimde, liyakatte, donanımda, yabancı dildeki 18 milletvekili var ve onların Kavala burada hapis, onlar da bizim oradaki odamızda hapisler. Elbette çıkıyorlar, temas yapıyorlar ama karşılarında duvar var. Siz bizim mahkemenin kararlarına uymuyorsunuz diyorlar. O yüzden sonsuz fayda var. Ne çare bulunacaksa. Efendim Türkiye'de yargı talimat alıyor almıyor tartışmasına ben girmeyeyim. Girmeyeyim. Yargı da talimat almasın. Yargı talimatı kendi vicdanından alsın. Yeniden yargılama mı? Yargılamanın yenilenmesi mi? En doğrusunu hukukçular bilir ama bir yol bulunsun, Türkiye bu cendereden kurtulsun.
Efendim bir de bazı basın yayın organlarında Sayın Başbakan'la Cumhurbaşkanı ile görüşmenizde hasta tutuklular konusunun gündeme geldiği ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuyla ilgili talimat verdim ya da değerlendiriliyor dediğine dönük haberler var. Doğru mudur? Bu diyalog geçti mi acaba?
Şimdi iki partinin genel başkanının, ana muhalefet partisi genel başkanı ile Cumhurbaşkanı'nın, seçimlerin birinci partisiyle ikinci partisinin genel başkanının yapmış olduğu görüşmede ben tabii kamuoyuna mal olmuş konularda kendi düşüncelerimi söyleyebilirim. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı'nın düşüncelerini ifade etmek bana düşmez. Bu sorunun muhatabı kendisi. Ben büyük dramı anlattım ve bu konuda kendisinin gerekeni yapmasının çok yerinde olacağını nezaketli bir dille kendisinden talep ettim. Ancak kendisinin değerlendirmelerini kamuoyuyla paylaşmaya ben yetkili değilim, doğru da olmaz.
Sayın Özel, benim de kısa bir sorum olacak.
Tabii.
Dün Ahlatlıbel'de eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştünüz. 31 Mart yerel seçimlerinden sonra ilk yüz yüze buluşmaydı. Hem 31 Mart yerel seçimlerini, bu büyük başarıyı nasıl değerlendirdiniz, hem de Erdoğan görüşmesi öncesi size bir eleştirisi olmuştu. Dün yine DEM Parti ve diğer muhalefet partileri de aslında siyasette bir yumuşamanın, bir demokratikleşmenin, siyasetçilerin el sıkışması gerektiğini ifade ettiler. Tüm bu tartışmaları nasıl değerlendirdiniz, ne yorumda bulundunuz?
Ahlatlıbel'de Sayın Genel Başkanımızla hem çok faydalı hem bugüne kadar en rahat ve en keyifli yemeğimizi yedik birlikte. İki tarafta kazanan tarafta sonuçta. Cumhuriyet Halk Partisi kazanınca mevcut genel başkanı da bir önceki genel başkanı da keyifleniyor. Çok keyifli bir sohbet oldu. Tabii ki hem Sayın Meclis Başkanı'nın görüşmesi hem Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığım görüşmenin ile ilgili kendisine bilgi verdim. Detayları, önemli bir kısmını paylaştım. Kendisinin görüşlerini aldım. O Twitter meselesiyle ilgili ben onu hiç üstüme almamıştım. Almamakla da doğru yapmışım. Sayın Genel Başkanı telefonla aradığımda görüşmeyle ilgili zaten bana önerilerde bulundu. Şu söylenebilir, şunu söylerlerse bunu hatırlatmayı unutmazsak iyi olur dediğine göre görüşmeyi yanlış bulmuyor. Yoksa benim söyleyecek bir sözüm yok, ne gidiyorsunuz derdi. O yüzden ben öyle genel başkanlar her tweet'i üstüne almazlar. İkincisi dün de kendisiyle yaptığım görüşmenin değerlendirmesinde kendisinin son derece yapıcı, son derece katkı verici, geleceğe dönük de ışık tutucu bir yaklaşımı vardı. O yüzden bir hani öyle bir sorun alanımız yok Sayın Genel Başkan'la. Bundan sonra partiyle ilgili, partinin geleceğiyle ilgili, partinin iktidara gelmesiyle ilgili umutlarımız var. Bu konuları konuştuk. Dediğim gibi ben Sayın Genel Başkan'la 8,5 yıl Genel Başkan, Grup Başkan Vekili marjında görüşmelerimiz oldu. Çok defa yemek yedik. Bu kadar keyifli bir yemek hiç yememiştik. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.